Merhaba. Uzunca bir aranın ardından Ekşi Mayalı sohbetlerle yeniden merhaba diyoruz size. İlk programımızda Hakan Özaydınlık'la iki bin yirmi iki Mart ayında okurlarıyla buluşan ikinci romanı D'anderne Sarı Veda üzerinden bir sohbet yapacağız. D'anderne Sarı Veda hem Edirne tarihinden bir kesit hem de azınlık olmanın, ötekileştirilmenin toplumsal dinamiklerine ışık tutan bir yaşam hikayesi. Edebiyatın bakışının bilimden sorgulandığı programımızın moderasyonunu Profesör Doktor Mukaddes Erdem ve Doçent Doktor Kevser Özaydınlık gerçekleştirecek. Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayını altı Ocak iki bin yirmi üç Cuma akşamı saat yirmi birde Ekşi Maya Medya YouTube kanalında. Bizimle olmanızı arzu ediyoruz. Mayamız tuttu mu merak ediyoruz.